Parçanın dil ve anlatımı ile ilgili yapılan değerlendirmelerden kaçı doğrudur? Düşüncenin yönünü değiştiren ifadeye yer verilmiştir. Oysa sözcüğü burada yer aldığı için düşüncenin yönünü değiştiren ifadelere yer verilmiştir ifadesi doğrudur. Tanım cümlelerinden yararlanılmıştır. Burada göçmenlik insanlık tarihinin asıl motivasyonudur cümlesi yer almaktadır ve burada göçmenlik ifadesinin tanımı yapıldığı için ikinci öncülde doğrudur. Benzetmelerden yararlanılmıştır ifadesi ise yanlıştır çünkü herhangi bir benzetmeden yararlanılmamıştır. Gerekçeli yargıya başvurulmuştur. Bu metnimizde çünkü ifadesi yer aldığı için neden belirten bir ifade vardır ve gerekçeli yargıya başvurulmuştur ifadesi doğrudur. Aynı zamanda metnimizin genelinde tartışmacı anlatıma başvurulmuştur. Çünkü eleştirici bir bakış açısı hakimdir, öznel ifadeler yer almaktadır. Bu yüzden bu ifade de doğrudur. Bu durumda toplamda 4 tane öncül doğrudur ve cevabımız da C şıkkıdır.